Velhasıl iki bin on dörtte fişlendim. iki bin on altıda o fişleme listesinde bulunan arkadaşların çoğu FETÖ'cü diye toparlandı. Yani açığa alındı. Aynı kırk sekiz kişi gözaltına alındı. Yine hiç firesiz tutuklandı ve cezaevine konuldu. Bilahare ihraç edildi. Ben e, on beş Ağustos iki bin on altı tarihli altı yüz yetmiş sayılı K H K ile ihraç olmuş bir emniyet müdürüyüm. Konyalıyım. Selçuk Üniversitesi'nin hemen arkasında Sızmaköy var. Orada doğdum. İlkokulu orada bitirdim. Karma Ortaokulu'nu yatılı okudum. Devlet yurduydu. Ve Türkiye'de yüz otuz sekizinci olarak, asil aday olarak Ankara Polis Koleji'ni kazandım. Kimse soru filan da vermedi. Malumunuz on yedi Aralık rüşvet ve yolsuzluk operasyonlarından sonra bin dokuz yüz otuz sekizde Atatürk'ün kurduğu Türkiye'deki tek okul olan Polis Koleji kapatıldı. Yani orası Polis Akademisi'ne öğrenci yetiştiriyordu. Donanımlı, aydın, Türkiye'nin en başarılı çocuklarının okuduğu bir okuldu. Kapatıldı. E, halen de kapalı. Akademinin ne hale geldiğini de takip edenler biliyordur. Ben e, bu darbe öncesinde bütün e, fişlemelerin ve planlanan e, ihraçların planlandığını düşünüyorum. E, bunu belgesiyle de mahkemelere sundum. Anayasa Mahkemesi dahil sundum bunu. Şöyle ki, ben Kırşehir'de en son iki bin on bir yılından darbeye kadar kom şube müdürü olarak görev yaptım. Buna A K P'li belediyenin asfalt yolsuzluğu da dahil yaptığım operasyonlar içerisinde e, bu tip e, hukuka bağlılığımdan ve tarafsızlığımdan dolayı bu fişleme listesine dahil, odu, dahil edildiğime e, inanıyorum. İnternette hala vardır, Google'dan sorgulayabilirsiniz. Kırşehir'de polisler Alevi, M H P'li, alkol alır, sorumlu diye fişlendi şeklinde bir haber var. Benim ismim orada, gelişi belli değil diye yazar. Artık beni vasıflandıramamış o istihbarat başkomiseri. İki tane polis müfettişi ihraç istedi o başkomiser için. Çünkü ikrar var, tanık var. Gitti, benim ajandam çalındı diye e, karakola başvurdu arkadaşlar. İşte Allah ayağına dolayacak ya. İnternete düşen fişleme ajandasını benim ajandamı şubeden çalmışlar diye e, müracaat yaptı. Bir tane savcımız bütün bunlara rağmen kapattı soruşturmayı. Anayasa Mahkemesi karar veremedi üç yıl. Ben bu olay iki bin on dörtte oldu. İşte aşamalarıyla birlikte o arada tabii darbe, tutuklandık filan. Anayasa Mahkemesi üç buçuk yıl karar veremedi.
Ben açıkça şunu yazdım, U Y A P'ta da vardır. Sayın A Y M Başkanlığı, siz A K P'nin devrilmesini mi bekliyorsunuz? Yani A K P'nin iktidardan düşmesini mi bekliyorsunuz? Niye karar vermiyorsunuz? Her şey ortada diye yazdım bunu. Sıkıştırdım. E, şunu da yazdım. E, çünkü ben göremedim. yirmi beş Anayasa Mahkemesi başvurum var. Tamamı reddedildi. Bir başvuruma harç ödesin diye karar veriyorlar. Öbür başvuruma ödesin, ödemesin diye veriyorlar. Bu, bu tip şeyler de var. Yani benim durumum belli. beş yıldır cezaevindeyim. İki tane üye bir kararda başvuru harcı ödesin diyor, reddediyor başvuruyu. Öbür üyeler red, ödemesin diyor. Bunun neye göre yapılıyor o da belli değil. E, velhasıl e, şunu da yazdım ben. Sizin vereceğiniz adalete de güvenmiyorum. Sizin e, bir üyeniz tehdit ediliyor açıkça sosyal medyada, cevap bile veremiyorsunuz. Soruşturma bile açılmıyor. Bana bir an önce karar verin, ben AİHM'e gideceğim diye de yazdım. Bunların hepsi var. Bana soruşturma falan da açamadılar. Niye? Hepsi doğru. Velhasıl iki bin on dörtte fişlendim. iki bin on altıda o fişleme listesinde bulunan arkadaşların çoğu e, FETÖ'cü diye toparlandı. Yani açığa alındı. Aynı kırk sekiz kişi gözaltına alındı. Yine hiç firesiz tutuklandı ve cezaevine konuldu. Bilahare ihraç edildi. Ben e, darbe olduğunda, daha doğrusu bir hafta önce, vakit uzadı, çok özür diliyorum, affınıza sığınarak anlayışınızı, hoşgörünüzü talep ediyorum. Bunlar önemli çünkü Türkiye'de birçok insan, hatta kendi akrabalarım bile bunu bilmiyor, duysun istiyorum. Darbeden bir hafta önce çocuklarımla birlikte Antalya Lara'ya plajdayız, tatile gittik. Tatil yapıyoruz, izledik her, herkes gibi televizyonda. Bir hafta sonra aşağı yukarı yirmi Temmuz'da beni aradılar. Bir Konya Emniyet'e gider misiniz? Bir, bir şey var, tebliği. Ben anladım tabii, açığa alınacağız. Geldim. Bu arada evim aranmış. Kapıya not yazmışlar. Aradık, hiçbir şey bulamadık diye. Ben adliyeye gittim. Bütün hakim savcılarla ailece görüşürüz, tanışırız. Yani bir hukukumuz var, ziyaret ederim onları. Çünkü ben kom savcısıydım. E, ilde, il, Kırşehir küçük bir yer ama tefeci, uyuşturucu, yolsuzluk yapan, e, mafya yapılanması, her türlü şeyin kökünü kuruttuk. Yani böyle güzel bir şey nasip oldu bize. Adliyeye gidip soracaktım niyetin, yani nedir, siz benim evimin ne hakla ararsınız, ne, hangi dayanağınız var diye girişte bir memur utanarak müdürüm hakkınızda gözaltı kararı var dedi. Oturdum, tem polisini bekledim. Yarım saat sonra geldiler. İlk yaptığı iki tane genç memur beni bile tanımıyor. Masaya bir plastik kelepçe attı. Ee, işte böyle talimat aldık dediler. Döndüm, bağladılar. Anadolu Ajansı'na servis ettiler. İşte eski kom müdürü darbeden, FETÖ'den alındı filan diye. Ve kırk sekiz kişinin tutuklamasında sulh ceza hakimi tek bir suçlayıcı soru sormadı arkadaşlar. Yani şunu yapmışsın, delil bu, ne diyorsun demedi. Yedişerli grup halinde otomatik tutuklandık. Ahim kararlarında bunun adı otomatik tutuklamadır.
Bunun delili de şudur, bunu da bütün yargılama aşamasında Anayasa Mahkemesi dahil koydum belgesini. Kütahya Sulh Ceza Hakimliği'nin bir kararı var. Ee, Ağustos iki bin on altı tarihli, esas numarasını unuttum. iki bin on altıya yüz kırk olabilir. Orada hakim aynen şunu demiş. İşte emniyetçilerin listesi var. Şunların şunların tutuklanmasına, şu kişilerin E G M'nin açığa alma listesinde adı olmadığından serbest bırakılmasına, bundan daha açık bir fişleme, otomatik tutuklama olabilir mi? Veya yargıya talimat, bu çok açık yani. Buna rağmen bu belgeler ciddiye alınmadı. İki buçuk ay sonra bana iddianame tebliğ edildi Kırşehir cezaevinde. Eşinin bankası hesabı olduğu. Eşim de burada, o da teyit edebilir. Doğru. Var bu bankası hesabı ben Afyon'dayken ev aldığımda on yıllık konut kredisi için Halkbank'tan kredi çektim. Onu öderken kullanılan bir hesap. Yani ekstra bir yere havale giren çıkan hiçbir şey yok. Neticede yargılama sürerken tam bir yıl sonra ByLock var dediler. ByLock mahkemeye yazılı olarak sordum. Dedim ki sizi bu iddianıza dayanak nedir? Cevap yok Sayın Vekilim. Ta ki yargılama bitti, bana ceza verildi. Bir yıl sonra e, bölge ida, şey, Adliye Mahkemesi'nden sor, bizde yok evrak, U Y A P'da kaybetmedik dosyanı, ByLock ve bankasıya dair sen belge sormuşsun, bizden delil sormuşsun. Bunları sen BAM'dan iste dediler utanmadan. Yani hem ben, beni, bana ceza veriyor, delil olarak kabul ettiği şeyi soruyorum. Diyorum ki arkadaş sen bunu bana duruşmada sormadın, savunma hakkı vermedin, ortaya koymadın. Tek sayfa belge yok. Bunları bari bana gönder diyorum. BAM'dan iste, biz senin dosyanı U Y A P'a kaydetmedik diyor. Suç bu arkadaşlar. Bütün sayın e, avukatım, il başkanım da siz de bilirsiniz. E, yasa hükmüdür, yönetmelik hükmüdür. Her şey o gün saat gece on ikiye kadar U Y A P'a taranıp yüklenmek zorunda. Bana dosyan yok, bu belgeleri de varsa e, Bölge Adliye Mahkemesi'nden iste dediler. Velhasıl Anayasa Mahkemesi'ne gittim yedi buçuk yıl cezayla ilgili. Dört buçuk ayda reddettiler. Yani internete koysam inanın çok mahcup olurlar. Yani benim başvurum nedir, iddialarım, belgelerim nedir, verilen karar nedir, yarım sayfa bile yok. Utanırlar. Ee, bunları size e, bilgi olarak vermek istedim. Sayın Vekilim çıplak arama ve Kur'an-ı Kerim'den bahsetti. Kırşehir cezaevine eşim Kur'an-ı Kerim gönderdi, kargoladı. Evimiz bir buçuk kilometre yürüyerek de gelse verilebilir. Bana kargo önümde açıldı, tutanağa bağlandı, e, U Y A P kayıtları da var. Kur'an-ı Kerim'i vermediler. İnfaz hakimine dedim ki ben bir Müslümanım, Kur'an geldi.
E, verilmedi. Buna dayanak belge nedir? Yapacağım şikayete, itiraza esas olmak üzere bana bunu gönder diye bir dilekçe yazdım. O hakim hanımefendi de, yani nasıl hakim olmuş bilmiyorum, sanki ben şikayet etmişim gibi karar verdi reddine başvurusunun diye. Şu an eşime altı üç ceza verildi. Yargıtay'da onanırsa o da girecek. İki kızım üniversitede, bir kızım ilkokul beşe gidiyor, bıraktığımda beş yaşındaydı. Ben şimdi mesela e, buradan çıkıp onu alacağım. Birazcık geciksem veya annesi gecikse gözaltına mı alındı, yine hapse mi götürdüler filan gibi böyle psikolojik travmalar yaşadı çocuklar.